Şöyle kölgeye bir durayım. Ah, duvar dökülüyor ya, yaslanmadan döküldüm. Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Günaydın dedim ama ben geç kalktığım için günaydın. Yoksa gün çoktan aydınlanmış da benim sonradan haberim <laughs> olmuş gibi bir hava var. Çok güzel bir hava. Patateslerim ayağa kalkmış. Çok güzel olmuşlar ya. Tabii ağacım çiçek açmış. Bahar geldi ya. Bunun altında ne güzel kahvaltılar yaparız biz. Tam burası kölge. Bugünkü işimiz buzdolabı almaya gitmek. Dünkü videolarda söyledim ama koydum mu bilmiyorum. Çünkü 15 dakikadan fazla yükleyemediğim için ve dün ekstra olaylar çıktı, onları çekince belki o konuşmalarımı koymamışımdır. Buzdolabı almaya gideceğim. Arkadaşım beni aradı ve buzdolabı kampanyasından bahsetti. Anneler Günü kampanyası yapıyorlarmış ve buzdolabımı alabilecekmişim. Bugün gidip oraya alacağım. Çekebilirsem çekeceğim. Çünkü hem maskeli olacağız hem oradaki arkadaşlar. Yani inşallah izin verir. Gülüm gerçekten güzel oldu ya. Bakar mısın ya? Öbür köşedeki de güzel oldu. Evet arkadaşlar, çıktık gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Buzdolabımızı bakmaya, almaya. Bugün getirirler mi bilmiyorum ama umarım getirirler. Çünkü kendimizi biz öyle ayarladık, kurtulacağız diye. Neyse bir gidip bakalım. Evet arkadaşlar, Arçelik'e geldik. Maskemizi taktık. Buzdolabımızı da inşallah alacağız. Evet arkadaşlar, buzluğumun videosu hakikaten çok güzel. Ama bir hafta sonra gelecek. Belki de Anneler Günü'nden sonra dedi arkadaşım. Çok beğendim. Kızlar da görmek istedi. O yüzden çekeyim atayım dedim. Hakikaten güzel ya. Tabii biz evde buzluğu açmaya yemin edeceğiz. Bir hafta daha unutacağız. Çünkü hala çok kötü kokuyor. Dıştan gri olduğunda şimdi gördüm desem. Hep ön kapak, beyaz ön kapak cam dedik ama güzelmiş bu da. Çünkü benim evim gri beyaz. Mutfak gri beyaz. Çok güzel. Bir de bunun fiyatını öğrenebilir miyim? Bu dikey süpürgenin. Hakikaten çok güzel olmuş.
Naneler buradaydı. Ben otlarını temizledim. Soğanlarımın ve yanlarına birer tane marul ektim. Tabi bu arada soğanları da topladım yapraklarını. Marulumu rahat bırak. Evet, bu şekilde oldu. Otlar böyle. Daha marul olsa olur. Şimdi buraya patlıcanları ekti. 6 kök patlıcan. Bunlar da bizim patateslerimiz. Şimdi buraya da kıl biberler ekilecek domateslerin yanına. Evet. Biberlerimiz bunun içinde ekilecek. Burada da 1, 2, 1, 2, 3. Bu yanda 1, 2, 3 biberimiz var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, fırın alındı. Faaliyet başladı. Arkadaşımın annesi Nurhan abla bana kaymak yağı getirmişti. Ben kaymak yağını herhangi bir şeyde katmerde kullanmadığım için böyle tüketiyorum. Biraz norum vardı. Onları koydum. Dilim dilim yaptım. Onlar dağılır zaten. Hellimim vardı, böyle çekimde çektim rendeleme yerine. Onları koydum. Yumurtalarımın beyazını koydum. Peynirlerim tuzlu ama yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Böyle bir miktar göz kararı tuz koydum. Ölçü yok. Ben nasıl yapıyorum onu gösteririm. Niye yapıyorum? Değerlendirmek için. Hellimim, norum kaldı, yenmez dedim bundan sonrası için. Bu şekilde yapayım dedim. Biraz da tereyağımı koysam diye düşündüm. Kaymak yağı yağdır zaten, koymayacağım.
Bulmuşsun sarı şekerini. Böyle içine susam koyacağım. Bu susam da kullandığımız ürünlerden kalınca koyduğum susamlar. Atmıyorum. Çok tuzlu olduğu için yemiyorum da zaten. İçinde çıtır çıtır çok hoşuma gidiyor. Tuzumuzu koyduk. Susam ve çörek otumuz daha sonra. Yumurtamın sarısı üstüne ve unumuzu koyacağız. Önce bir elimle karıştıracağım. Sonra un koymaya başlayacağım. Meral'cim bir ara bana yardım edecek mi? Mesela tepsiye yağlı kağıt.
Yağlı kağıt nerede?
Arkamdaki çekmecede.
Hadi bir dur. Aynı yere.
Hı. Evet, yardım sözü de aldık. Ben şimdi oturuyorum. Tahtamı da alayım yanıma. Tahtamı aldım. Bir de bıçak aldım. Oturduğum yerde yoğura yoğura yapmayı düşünüyorum. Bunu bir güzel yoğuracağım. Aldığı kadar un alacağım, koyacağım. O yüzden biraz hızlandırayım.
Sana bir şey soracağım. Anne nerede?
Her seferinde onu almadığım için aşağı düşüyor. Bence tam kızardı. Sen götüreceksin değil mi?
Hı hı.
Hadi al götür anne. Sıra sıraydı.
Evet, kapatalım. Bunlar daha kıyır kıyır olacaklar çünkü bunlar daha çok. Bir vurdu kapak, bu oynadı yerinden. Resmini de çek. Yine başladık. Evet arkadaşlar. Buraya oturdum. Bir durum analizi yapmak istedim. Çünkü dün duyduğumdan beri çok güzel bir haberdi. Buzdolabı almaya gidecektim ve sanki o an ışınlanıp eve gelecekti. Fırını koltuğumun altına alıp geldiğim gibi buzluğu da alıp geleceğimi sandım ama öyle değil. Arçelik'te şu an işler çok yoğun. Sanırsam son 2 aydır malını aldığı halde, ödediği halde veyahut da evine gelmeyen mi var nasılsa, benim gibi çok ihtiyaçlı olan mı var? İşler çok yoğun olduğu için ancak anneler gününden sonra getireceklerini söylediler. Bu da beni üzdü. Ama çok güzel bir indirim, çok güzel bir kampanya. Arçelik'te başka neyin kampanyası var bilmiyorum. Neden bilmiyorum? Çünkü başka ihtiyacım kalmadı. Yani fırını istiyordum, fırınımı aldım. Herhangi bir kampanya olmadan. Zaten fiyatı hemen hemen bir senedir değişmemişti onun fiyatı. Herhangi bir kampanya olacak bir ürün olduğunu da düşünmüyorum. Ama buzdolabında güzel bir yani kampanya oldu en azından. Ya ben Haziran'a kadar beklemeyeceğim diye moralimi yüksek tutuyorum. Bu arada evdeki gerekli değişikliği yapacağım. Buzdolabımın yerini tekrar açacağım. Çünkü buzdolabını içeri koyunca buradaki yerine koltuk koymuştum. Ama buzdolabı yine koltuğun olduğu yere, eski yere, mutfağa gelecek. Ve öbür dolap da buradan çıkıp gittiğinde yeri tekrar açılmış olacak. O yüzden buradan arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Beni unutmamış. Bana haber verdi. Çok sevindim. Bir şey daha vardı. Arçelik'e gitmişken bu karantina döneminde aspiratörümün de ufak bir ses değişikliği fark ettim. Normalde aspiratörü aldım ama kullanamıyordum. Yani kullanıyordum, çok nadir kullanıyordum. Çünkü ben onu aspiratörü taktıktan sonra video çekmeye başladım. Ve video çekerken sadece ışığını kullanıyordum. Neden? Ben kamerayı açtığımda o gürültünün gelmesini istemiyordum. O yüzden aspiratörsüz kullanıyordum. Ama bir gün, yani arada da kullanıyordum tabii video çekmediğim için. Ama bir gün gerçekten kullanmam gerekiyordu. Videoda çekmiyordum. Sucuklu yumurta gibi basit bir şey yapıyordum. Ama o motor sesi garip gelmeye başladı ve hata olduğunu anladık. Ondan sonra da açmadık. Hala kötü bir sesi var. İçine dönen pervane takılıyor gibi, bir yere değiyor gibi bir ses. İnşallah basit bir problemdir. Arkadaşım onun için de kayıt oluşturdu. En kısa sürede servis gelecek. İnşallah hallolur.
İşler tekrar açılınca bizim de sıkışan, tıkışan, aksi giden, bekleyen işlerimiz yavaş yavaş hallolacak. Kafamız rahatlayacak. Elektrik problemini hallettim ben mesela, iyi oldu. Su problemimi hallettim, iyi oldu. Bitkilerimi aldım, ektim, bahçem güzel olacak inşallah. Başka ne problemimiz var? Okul. Okul problemini de büyütmüyorum. Çünkü bir tek benim başımda bana özel bir şey değil. Yani bu hastalıktan kurtulduktan sonra hepimize güç kuvvet verecek. Biz bu hastalıktan kurtulduktan sonra hepimizin çocuklarına da yardımcı olacak bir şey çıkacak. Sonuçta dediğim gibi bir problem, ayağı kırıldı, kolu kırıldı, hasta oldu, şu oldu, bu oldu değil. Herkesin başına gelen neyse bizimkinin de başına gelen o. Ama herkes çalışıyor, bizimki çalışmıyor mu? Onu bilemiyorum. Çünkü herkesin ne yaptığını da bilemiyorum. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Değil mi kızım?
Şap. <laughs>
Şap. Annem?
Korona oldum.
Yo, sanki senin biraz ateşin var gibi. Uykun mu geldi?
Korona oldum.
Yo. Baya baya ateşin var senin birazcık. Sana soğuk su içme dediğim halde sen sabah bir çanak, gel buraya bir şaka şimdi hak etti. Bir çanak soğuk su, yok soğuk değil sabah üstünde.
Soğuk değildi.
Soğuk değildi. Evet, soğuk değildi.
Buzdolabına koydum. Bir saat bekledim ama soğumadı.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanıza ihtiyacım var. 1000 aboneyi ilk etapta geçmem gerekiyor ve ben 100 kişiyim. <laughs> Tüm arkadaşlarımdan ricam, en azından izlemek için vakit bulamıyorsanız bile abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hayat devam ediyor. Hoşça kalın.